Siyah beyaz takım Trabzonspor mücadelesini bekliyor. Hakikaten haftanın en önemli maçlarından biri, en heyecan verici karşılaşmalarından biri olacak. Beşiktaş-Trabzonspor maçı. Fotomaç gazetesinin beşinci sayfasına baktığımızda kazanacağız ifadesini görüyoruz. İsmail Trabzonspor derbisinde mutlak galibiyet hedefliyor. Fransız teknik adam pazar günü oynanacak derbide üç dört üç sistemini düşünürken özellikle kanatlardan yüklenerek rakibini kendi sahasına hapsetmeyi planlıyor demiş. Fotomaç gazetesi gerçekten önemli bir mücadele olacak. Detaylara yine değineceğimizi söyleyelim. Senin beklentin ne Beşiktaş-Trabzonspor karşılaşmasından?
Favorim Beşiktaş. Yani iki takım e, Trabzonspor'un Avrupa'dan da e, Monaco gibi güçlü bir takımdan yorgun dönebileceğini düşünerek seyirci avantajı bir defa önemli. Abdullah Hoca'nın da seyirci avantajına vurgu yapması. Ya şurada mesela bakıyorum Fotomaç'ın birinci sayfasında da var. Valerien Ismael son dokuz sezonun dokuz haftalık dilimine göre en iyisi. Ya dokuz sezonun dokuz haftalık diliminde en iyisi olan bir teknik adamın şu anda bu maç öncesi, Fenerbahçe maçı öncesi acaba son maçı olabilir mi? Biz bu işlerden ne zaman kurtulacağız bilmiyorum ya. Bak birinci ile yedinci arasında da bir puan fark var. Ve e, Beşiktaş'ın da puanı galiba on sekiz rakiplerine göre.
Evet.
Bu çok ilginç değil mi Kerem ya? Mesela diğer hocalar için bakıyorsun. Aynı şey bir takım hocalar için de geçerli. Şu dokuz sezonda en iyisi
Aşağı yukarı aynı şeyi Tudor da yaşadı.
Tudor daha ağırını yaşadı. O Tudor'un e, yaşadığı olay yani biraz daha farklı tabii ki yani. O zaman takım içinde bir takım futbolcuların hocaya karşı tavrı, o sezon başındaki Sneijder'in ayrılışı, e, o transferlerle sonra iki tane şampiyonluk. Burada çok erken. Tudor biraz daha gitmişti yani hafta olarak daha e, ilerlemişti. yirmi, yirmi diyorum on beş on altı son iki haftaydı yani ilk, ilk yarı devre arası bitecekti yani devre arası bitecek, belki takviyeler yapılacak. Öyle bir dönemde gitmişti. Çok erken yani daha biz ligin yedinci haftasında hocanın son maçı olabilir haberlerini duyuyoruz. Takım içinden, takım yönetimden vesaire. Sonuçta e, Valerien Ismael'li Beşiktaş'ın seyirci avantajıyla Fenerbahçe maçındaki oyuncu bak sakatlar var. Salih dönüyor. E, Saiss'ın sakatlığı ciddiydi. Sonra bir anda belki bu maçta yetişebilir deniliyor şu anda. E, Talha'nın bu kadar iyi olması Saiss'e de bağlıyorum ben. Çünkü çok tecrübeli bir oyuncu.
Tabii ki.
Orada e, böylesine önemli bir oyuncuyla Talha'nın daha güvende hissediyor olması kendisini. Mesela olmazsa şimdi Montero e, çok tartışılan bir oyuncu. Güvenç Hoca'nın da kulakları çınlasın, hiçbir türlü beğenmediği Montero. E, Talha ikisi burada mesela bu sefer nasıl olur Saiss oynamazsa? Bu sefer de Saiss Montero'nun açığını kapatar herhalde. Şey, Mont, e, Sa, Talha Montero'nun açığını kapatmak zorunda kalır. Çok da e, beğendiğimiz bir oyuncu. Adana Demirspor maçında bu forması giyerken bu kadar çok dikkat çekmiyordu. Ya da bizim e, hep orada Samet'i daha çok ön planda tutuyorduk. Çok önemli bir transfer. E, tekrar söylüyorum. Güzel bir maç olacak. Gollü bir maç bekliyorum.
E, ama Beşiktaş'ın seyirci avantajını iyi kullanıp bir de bu e, Monaco maçından yorgun dönebileceğini bir avantaja çevirip favorim Beşiktaş olduğunu söyleyebilirim. Güzel de bir maç bizi bekliyor.
Fanatik gazetesinin beşinci sayfasında dev maçı çift forvet başlığını görüyoruz. Beşiktaş Teknik Direktörü Valerien Ismael pazar günkü Trabzonspor karşılaşması öncesinde kadroda farklı oyun formasyonları deniyor. Fransız hocanın son idmanda Wout Weghorst ve Cenk Tosun'u çift forvet olarak birlikte oynattığı öğrenildi.
İnşallah böyle olur. Çünkü e, olması gereken de bu. Niye e, çift forvet olmaz diye eleştirdiğim, az önce Abdullah Avcı da bu konuda mesela ben çok eleştiriyorum. Yani orada Umut Bozok, Gomez neden olmuyor mesela hep belirli bölümlerde. İşte Cenk'in performansı eleştiriliyor ama Cenk bir maçta doksan dakika forma şansı buldu da ya da işte bir maçta altmış dakika oynadı, bir maçta kırk beş dakika oynadı da şöyle mi yaptı diyebiliyoruz. Ya şöyle bir baktım. İlk maçı Kayseri maçı on üç dakika kırmızı kart gördüğü maç galiba bu Karagümrük e, şeydi Karagümrük maçı bir dakika oynamış.
Evet.
Sivasspor on üç dakika, Ankaragücü sekiz dakika, Başakşehir on beş, İstanbul on bir, Fenerbahçe sekiz, Giresun maçı on beş dakika. Toplamında daha bir e, kırk beş ancak çıkıyor. Dolayısıyla eleştirilen bir Cenk var. Cenk Beşiktaş için hem yerli kontenjanında hem de geçmiş şampiyonlukta yaptıkları, kazandırdığı para ortada. Kendisini hiç tanımam. Ama çift forvet e, Beşiktaş'ta başarılı olabilir. Seyirci baskısıyla e, bunu bir avantaja çevirebilir. Şu anda tabii bu bir tahmin. Olur mu? Kesin bir şey diyemeyiz. Olursa benim için sürpriz olmaz. Olmalı da gereken bu. Ya bir çift forvet oynayın ya. Yani üç beş ikiye dönün. Zaten üçlü savunmayı seviyorsun. Valerien Ismael normalde kafasında üçlü, sonra dörtlü oynasa bile üçlü gibi çünkü ön tarafta.
Evet. Ama bu çift forveti üç beş iki ile mi oynayacak, dört dört iki ile mi oynayacak?
Ee, şimdi bizim Serdar'ın yine kulaklarını çınlasın. Aslında dörtlü oynuyor ama üçlü gibi diyor. Eğer öyle olursa üç beş iki bu oluyor. Dörtlüyü çakılı tutarsan, şimdi burada mesela Talha'yla Montero'yla üçlü olmaz. O zaman dört dört iki olur. Yani sayısı olduğu zaman belki derim o zaman hani üç beş iki olabilir ama Montero, Taha, e, Rosier
Olmaz diyorsun.
o zaman üçlü olmaz. O zaman dört dört iki olur.
Sabah gazetesinde on dokuzuncu sayfada mecburen Montero başlığı var. Performansı olumsuz etkilenmesin diye Tayyip Talha'nın mevkisini değiştirmeyen Fransız hoca yirmi iki yaşındaki yıldızın savunmadaki partneri olarak da gerçek mevkiyi sağ stoper olan İspanyol defans adamını seçti e, ifadeleri var. Necip ve e, Wellington yine adaylar arasında. Senin düşüncen ne?
Ee, Necip.
Yani derbi maçları, bu tip maçları seviyor. Mesela bir Galatasaray maçında yine orada oynamıştı. Çok başarılı olmuştu. Bir Fenerbahçe maçında yine orada oynamıştı. O e, son yuhalandığı maçtan çok haksızlık yapmıştı. Orada Valerien Ismael'in tabii oyundan biraz geç alması, sonra oyunda hatadan sonra hemen e, çıkartması. Necip şu anda önde de oynuyor, stoperde de oynuyor, sağ bekte de oynuyor. E, Wellington mu Necip mi dersen ben Necip derim. Bilmiyorum, sen bana katılır mısın?
Olabilir. Katılabilir.
İki tane Türk. E, Cenk de oynarsa bir Türk daha. Tayfur var mesela burada yine Alanyaspor'dan transfer edilen. O da mesela e, iyi başladı. İyi gelmişti. Beşiktaş'ın en büyük avantajı zaten bu iki oyuncunun hazır oynayarak geliyor olması. Yani ligi biliyor ve direkt gelip antrenman ve maça çıkıyor olması. Böyle futbolcu transfer etmek her zaman herkese nasip olmaz yani. Transferin son günü yapıyorsunuz. Bazen o transfer size hazır olması bir ay geçer. Tık gelip gelir gelmez hemen maça giyip oynadılar.
Beşiktaş'ın performansıyla alakalı değerlendirmelerimiz devam edecek. üç maçta kazanamadıktan sonra siyah beyazlar Giresunspor karşısında deplasmanda bir sıfır galip geldi. Çok kolay bir maç olmadı Savaş Çorlu ama üç puan almak hakikaten Beşiktaş'ın belki de sezonun geleceğiyle alakalı da belirleyici konulardan bir tanesiydi. Bu galibiyetin motivasyonu siyah beyazlara sence ne kadar yardımcı olabilir Trabzonspor karşısında?
Futbol olarak değil ama o galibiyet dediğin gibi e, geleceği adına, takımın geleceği adına, hocanın geleceği adına. Mesela şimdi biz o maç berabere bitmiş olsaydı mağlubiyetle değil, Trabzonspor maçı şu anda manşetlerde Valerien Ismael için son şans gibi manşetleri görebilirdik. Büyük ihtimalle. Dört maç kazanamıyorsunuz oluyordu seri. Beşinci maça çıkıyorsunuz. Bu şekilde konuşulan ya da bu şekilde atılan başlıkları çok fazla görürdük. O maç Valerien Ismael'e de ayrı bir e, yeni bir özgüven aşıladı. Taraftarı, camiayı birleştirdi. E, hangi Beşiktaşlı arkadaşımla konuşsam konuşayım, bu maçı kazanacaklarına çok fazlası inanıyorlar. Valerien Ismael de çift forvetle çıkacaksa galibiyeti çok isteyeceğini gösteriyor, çok istediğini gösteriyor. E, seyirci baskısıyla beraber yine söylüyorum, e, Monaco Avrupa dönüşleri her zaman zor olur. Sen de bunu takdir edersen. Yani Avrupa dönüşlerinde eğer Jesus'un gibi bir kadroda altı oyuncuyu bekletip lige oynat. Mesela şimdi burada Fenerbahçe olmuş olsaydı ben çok rahat altı tane oyuncuyu dinlenip bir dahaki maçta oynayacağını yazabilirdik. Ama Trabzonspor maçında öyle bir şey yok. En fazla iki deriz. Hadi olsun üç.
Evet.
O yüzden Beşiktaş'ın bir artı avantajı da Monaco maçındaki eforun, ki çok efor sarf edilecek bir maç. Belki bir galibiyet o maçın hem sonucunu hem oyuncunun performanslarını etkileyebilecek derecede.
Teknik adamların yapacağı e, değişimler, teknik adamın oyun içinde dokunuşları belli olacaktır. Burada Abdullah Hoca'ya da çok büyük iş düşüyor.
Takvim gazetesinin on üçüncü sayfasına baktığımızda iki bin yedi yüz altmış altı gün sonra yerli tandem başlığını görüyoruz. iki bin on beşteki Fenerbahçe derbisinden sonra bir ilk olabilir. Trabzonspor karşısında Tayyip Talha ve Necip görev yaparsa Beşiktaş'ın defans hattında kırk yedi derbi sonra yerli ikili yer alacak. Hakikaten ciddi anlamda uzun bir zaman geçmiş.
Kaç yıl sonra?
iki bin on beşten bu yana ilk defa yabancı stopersiz Beşiktaş'ın maça çıkma ihtimali var.
E, var çünkü az önce sen de sordun. Orada Wellington, Montero ve Necip. Yani Necip çıkarsa böyle bir şey olacak ki ben büyük ihtimalle Necip'in çıkabileceğini düşünüyorum.